Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E kanalına hoş geldiniz. Dergi Halil İbrahim Ceyhan'dan Sıla Türkoğlu film setine sürpriz hediye. Tüm detaylar bu videoda. Abone olmayı unutmayın. Haberimize geçmeden önce kanalımıza göz atın ve videomuzu beğenin. Dergi dünyası bugün çok konuşulan bir olaya tanıklık etti. Halil. Ekranların en sevilen oyuncularından İbrahim Ceyhan. Eski rol arkadaşı ve eski sevgilisi Sıla Türkoğlu'nun yaptığı sürpriz. Yeni filminin çekimleri devam ediyor. Romantik bir dokunuş katmak. Genç oyuncunun setteki yoğun programı nedeniyle Ceyhan, sadece Sıla'yı değil, tüm set ekibini şaşırttı. Bu beklenmedik hareket magazin basınının "Barış mı geliyor?" sorusunu sormasına neden oldu. Sorularını da beraberinde getirdi. Sıla Türkoğlu'nun da yer aldığı film setine gelen siyah minibüs. Sabah saatlerinde İstanbul Beykoz semtinde çekimleri devam eden filmin ilk etapta set çalışanları tarafından yapım ekibine ait olduğu düşünülüyordu. Hala. Aracın arka kapıları açıldığında tüm gözler ondaydı. Şaşkın. Kamyonun içinde 101 adet kırmızı gül, özel olarak paketlenmiş çikolatalar ve "Her zamanki gibi parlıyorsun, unutma, seni uzaktan izleyen biri var." yazan bir not. Notun altında tanıdık bir imza vardı, Halil İbrahim Ceyhan. Setteki kaynaklardan edinilen bilgiye göre Sıla Türkoğlu çok sürprizi ilk gördüğünde heyecanlandı. Hemen ardından kameralardan uzak bir köşeye çekilip birkaç dakika yalnız kalmak istediğini söyledi. Yakın dostlarıyla duygusal anlar yaşayan Sıla'nın daha sonra çekimlere geri dönerek kazandığı öğrenildi. Herkesin profesyonelliğinden dolayı takdirini kazandı. Ancak oyuncunun yüzündeki gülümseme her zaman aynıydı. Ve bakışlarındaki ara sıra iğrenme, şaşkınlığın kendisini ne kadar derinden etkilediğini ortaya koyuyordu. Ekip çalışanlarından biri yaşananları şu sözlerle anlattı: "Araç hiç beklemediğimiz bir anda geldi, içinden çıkan güller ve o not. Hepimiz donup kaldık. Dürüst olmak gerekirse, ilk başta bunun yeni bir sahne için bir organizasyon olduğunu düşündük. Ama bunun doğru olduğunu anladığımızda bizde çok büyük etki bıraktı. Gözler yaşlarla doldu ama aynı zamanda film olarak daha şık duruyordu." Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan, başrollerini paylaştıkları diziyle milyonlarca kişinin sevgisini kazandı.
Birbirlerine olan kimyaları sayesinde ekranların en çok konuşulan çiftlerinden biri oldular. Bir süredir soğukluktan söz ediliyor olsa da bu sürpriz aralarındaki bağın kopmadığını keşfettiler. Asla. Başarılarından gurur duyuyor. Bu hediyeyi göndermek ani bir karar değildi, bir süredir bunu düşünüyordum. Sette çok fazla hareketliliğin olduğu bir günde ona böyle bir sürpriz yapmak istedim. Olayın ardından Sıla Türkoğlu'nun Instagram'da paylaştığı fotoğraf dikkat çekti. Çerçeveye sadece kırmızı bir gülün sapı ve hazırlanmış masanın bir köşesi sığsa da, yazdığı tek kelime derginin gündemine bomba gibi düştü, anlaşıldı. Bu paylaşımın Halil İbrahim'e cevap olup olmadığı ise hala tartışılıyor. Ceyhan ya da olsa.